Sayfa o no, yok Cevd no yok Hanen o no, yok Anadı Ben sokak çocuğuyum abi Hani şu uçurtması gökyüzünde Asılı kalan Bilelerini rüyalarında unutan Ve oyuncaklarını masal kahramanlarına çaldıran çocuk var ya, o benim işte. O benim abi. Sahi, bir annem olmalıydı değil mi? Ben dudaklarımda sokakları besteliyorum oysa. Sahi abi, tadı nasıldı anne sütünün? Anneler nasıl okşardı çocuklarını? Anne kokusu nasıldır, kim bilir? Ana ha! Bir anne çizebilir misin benim için? Karanlığın kar soğuğu Parmak uçlarına Bir anne Unutulmuş çocukların Ürkek avuçlarına Bir anne Ve yanına beni ekler misin abi? Tıpkı sulu resimlerdeki gibi sımsıcak. Sahi abi, senin gözlerini kesmiyor değil mi? Bir köprünün soğuk, gergin ve karanlık bedeni. Sahi, sen hiç seyrettin mi Aydıde'yi bir köprünün altından? Üşüdün mü abi? kayan bir yıldıza bakarken üşüdün mü? Boş ver. Gel boyat istersen ayakkabılarını. Ben şu ayakkabıların bağcıklarından asılıyorum hayata. Gel boyat ayakkabılarını. Hayatta resmi çıksın dostun, düşmanın, tüm kaldırımların. sayfa no yok. Cilt no yok. Hane no yok. Yokların varlığında tam göbek bağından hiç yakaladın mı? Yakalandın mı sen bu hayata? Bir de bir de babam olmalıydı değil mi? Beni dövecek bir babam bile yok. Biliyor musun? yok. Nasırla ellerinde şefkat arayacağım bir insan. Kim bilir bayramlarda neler aradır babalar çocuklarına. Unutmuşum. Bayramlarınız da vardı sizin öyle değil mi? Arifeleriniz. Bayramlarda temize çekilen dostluklar vardı sonra. Oysa ben kırık dökük ıslıklar ısmarlıyorum güneşe ve mehtaba. Yankısız, bestelenmemiş ve bestelenmeyecek serseri ıslıklar. Bir babam olsaydı belki yeterdi. Çocuk olurdum eskisi gibi. Şımarırdım öylesine Boş ver abi Kimin neyine bayrağım Kimin neyine hediye Baba kimin neyine abi Sahi Senin düşlerin vardır Göremediğin rüyanın Düşünü kurar mısın hiç Kurar mısın Ahmet bir düş görmüş geçenlerde. Köprü altında tanıştık. Yorgun ve geç gelen bir gecede. Utanırken anlattı, anlatırken utandı. Bir ip bağlamış gökkuşağına. Bak ana diyormuş, uçurtmamı gördün mü? Ya uçurtmamın gölgesinde bilye oynayan çocukları. Ahmet'in düşü işte. Bana düşlerini kiralar mısın abi? Kiralar mısın? Bedava boyarım ayakkabılarını. Bana düşlerini, düşlerini abi. Boş ver, boş ver. İyi parlayacak bu ayakkabılar. En parlak ayakkabılarınla yürüyeceksin yaşama. Sen düşünme. Sokaklar düşünsün beni. Gazete manşetleri, üçüncü sayfa haberleri düşünsün. İsimsiz bir damla gözyaşı düşünsün. Sen beni düşünme. Düşünme be abi. Nasıl olsa ben olmayan ayakkabılarımın sıcaklığıyla basıyorum tüm kaldırımlara. Olmasa da anne babası sokakların. Sokak çocuğuyum ben. Sokak çocuğuyum. Kazanılmadan kaybedilmiş bir geleceğin herhangi bir yerinde. Ben sokak çocuğuyum abi. Hani şu uçurtması gökyüzünde asılı kalan... ...bilirlerini rüyalarında unutan... oyuncaklarının masal kahramanlarına... ...çaldıran çocuk var ya... ...işte o benim. O benim abi. O benim abi.